Değerli misafirler, kıymetli konuklar, Sayın Valimiz final maçını
Gençler, hepinize başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz. Bu turnuvanın kaybedeni yok. İnşallah dostluk kazanacak, birlik kazanacak, beraberlik kazanacak. Hadi bakalım, başarılar diliyoruz.
Kale, kale.
Sakin, sakin. Aferin biraz. Furkan sakin.
Diyarbakır bir sıfır öne geçiyor. Diyarbakır, Gaziantep, Kahramanmaraş ve takımlarımıza madalyasını vermek üzere.
Devam edin. Özellikle devam. Sayın Sayın Bakanım.
Evet çocuklar, tebrik ediyorum.
Evet çocuklar. Sayın Bakanım buyurun.
Ağrı'da e, yapılan bu organizasyonda e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii e, deprem felaketi sonrasında e, yaşadığımız acıları bir nebze e, unutturmak için, sarmak için e, yapılan bu çalışmaları e, tebrik ediyorum. E, bu turnuvanın da katılan tüm sporcular tarafından bu turnuvaya sahiplenilmesi, orada o güzel bir e, ort-, e, süreç ortaya konması için de teşekkür ediyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ağrı'ya selamlar diliyoruz. E, Ağrı'da böyle bir organizasyonun yapılması e, ve bu e, organizasyon sonucunda e, elde edilen gelirlerin e, ve bu depremle ilgili konularda kullanılması bizleri mutlu ediyor. Herkes gençlerimize e, tebrik ediyoruz. Ağrı'da kupa e, şampiyona yapılması, organizasyon yapılması nedeniyle de tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. İnşallah biz de başka bir zamanda bu gençlerimize bir arada oluruz. Çocuklar tebrik ediyoruz. Sizlerle inşallah e, yakın zamanda oynarız. E, güzel bir e, turnuvada biz de oynarız. Final oynarız size.
Alkışlarınız eşliğinde turnuvamızın birinci olan takımı Diyarbakır.
Tebrik ediyoruz. Maşallah. Tebrik ediyoruz hepinizi. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz hepinizi. İleride daha büyüklerini alırsınız inşallah. Tebrik ediyoruz. Turnuvanın kaybedeni yok. Hepimiz kazandık. Tamam mı? Öyle bakıyoruz. Mutlaka birisi şampiyon olacak ama maksat hasıl oldu inşallah. Şırnak. Güzel oynuyordunuz. Bu turnuvanın kaybedeni yok. Değil mi? Ne güzel beş gün güzel vakit geçirdiniz. Bu turnuvanın kaybedeni yok diye başlıyoruz. Kazananı var. Kazananı da kardeşliğimiz, çocuklarımızın beş günlük unutamayacakları bir e, ana hatıra biriktirmeleri. altı Şubat'taki yaşadığımız bu büyük felaketin olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak için ilk günden itibaren milletçe tam bir kenetlenme örneği göstererek bütün kurumlarımız, milletimiz, herkes elinden geleni, kendi alanına düşen, kendi payına düşeni yaptı. Bugün de ilimizde yine bu deprem bölgesinde yaşayan çoğunluğu orada çocuklarımızın iki yüz elli tane çocuğumuzu misafir ettik on üç ilimizden. Nahçıvan da var. Çarşamba günü çok güzel bir açılışla başladık. Az önce de final maçıyla neticelendirdik. Diyarbakır şampiyon oldu. Ee, biz onları tebrik ediyoruz ama e, bu turnuvanın tekrar ifade ediyorum, kaybeden yok. Hepsini tebrik ediyoruz. Ee, Allah bir daha yaşatmasın böyle acıları memleketimize. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz Ağrımızda e, bu takımlarımızı, çocuklarımızı misafir etmekten son derece mutlu olduk. Onların heyecanından, yüzlerinden de onların da mutlu olduğu izlenim hasıl oldu bizde. İnşallah e, bu tür organizasyonlar Ağrımızda ilerleyen zamanlarda artarak devam eder. Çünkü sadece çocuklarımızın moral motivasyon bulması, yeteneklerini keşfetmesi değil, ilimizin tanımı, tanıtımı açısından da son derece e, önemli faaliyetler.
Ee, biz bütün gençlerimizi tebrik ediyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Yolları bahtları açık olsun diyoruz. Hem Ağrımızın tarihi ve kültürel yerlerini gezdiler, gördüler, yemeklerini tattılar. Aynı zamanda kendi getirdikleri kültürlerinde e, ilimizde sergilemek suretiyle bir dayanışmaya, kaynaşmaya, tanışmaya vesile oldu. E, biz gençlerimizi seviyoruz, onlarla gurur duyuyoruz, tekrar bekliyoruz.